İlişkilerde hepimizin partnerimizi istediğimiz gibi olması için çabaladığımız bir dönem olmuştur arkadaşlar. Özellikle de sen çok fazla anlam yüklediysen. Elbette birbirine destek vermek ilişkide iyi bir şeydir. Ancak tek taraflı çabalayanın sen olduğu durumları kastediyorum. Böyle anlar daha çok zihnimizde bir figür vardır ve o hayalimizdeki gibi dikmeye çalışıyoruzdur ilişkiyi, partnerimizi ve bakarız ki bu kadar çaba bir işe yaramaz. Çünkü gerçekten bir işe yaraması için aslında bunu yaparız ve fark etmeyiz de. Çünkü sanırız ki gerçekten gelecekteki eşim bu, gelecekteki partnerim bu diye hissederiz. Peki ya hissettiklerimiz bazen yanlışsa, ya bazen mantıklı bir şekilde değerlendirmemiz ve olanı olduğu gibi görmemiz gerekiyorsa, işte bugün gelecekteki eşiniz ya da partneriniz olacak kişide hangi nitelikleri gözlemlemeliyiz? Nelere bakmalıyız? Bugün bunları aslında bu işaretleri gözlemleyeceğiz, araştıracağız. Elbette sizin ilişki durumunuz size göre. Dolayısıyla kendinize göre araştıracaksınız. Bu budur, şudur, şudur, genel kabul doğrudur diye asla hiçbir bilgiyi kabul etmeyin. Kendi durumunuza göre her zaman, kendi şartlarınıza göre her zaman değerlendirin arkadaşlar. Kadınlar mı sizce doğru adamı bulduklarını daha iyi anlıyorlar yoksa erkekler mi doğru kadını bulduklarını daha iyi anlıyorlar? Bence kadınlar çok fazla inanabiliyor. Erkeklerden daha fazla inanabiliyor. Ee, ama kadınlar doğru bir adamı bulduklarını hissettikleri zaman, yani o adam onun için doğruysa, doğru adam kime göre, neye göre yani? Burada herkesin kendine göre doğrusunu kastediyorum. O adamla evlenmek istiyorlar arkadaşlar. Yani gördüğüm kadarıyla ve başta da genelde hani ben evlenmek istemiyorum, evliliğe karşıyım gibi ifadeler hep kendi deneyimlerimden de hep başta çok duydum. Ama doğru insanı bulduğuna eminse kadın evlenmek istiyor bence. Erkek tabii, erkek de evlenmek ister doğru kadını bulduğunda. Önemli olan bu işaretler işte çok önemli peki. Birincisi şu çok önemli. Birbirinizde huzuru bulursunuz arkadaşlar. Şimdi bakın, bu huzur diyorum geçiyoruz ama böyle palavra bir şey değil. Gerçekten çok doğru bir şey. Kaygı ve endişe olmaz aranızda. Yanınızdayken de yanınızda değilken de. Bazen mesela partnerin yanında olmaz ama için içini yer. Burada sıkıntı, problem sendeyse, hani kaygılı bir şekilde bağlanıyorsan, yani partnerin sana bilgi veriyor, detay veriyor ama yine bu sıkıntıları yaşıyorsan bu ayrı bir mesele. Bunu istisna tutuyorum. Ancak partnerinle birliktesin ama kaçıyor devamlı, bilgi vermiyor, ulaşamıyorsun. İşte bir türlü her seferinde hep arayan sen olduğun durumları kastediyorum. Belirsizlik çemberi içinde olduğun durumları kastediyorum. İlişki olgunlaştığı zaman, oturduğu zaman o ilişkide yanında olsun ya da olmasın huzuru hissedersin. Daha huzurlu hisseder. Yanındayken daha huzurlu hissedersin. Yanında olmadığı zaman da kendini kaygılı ve endişeli hissetmezsin. Artık bilgi ise bilgi, partnerinin nerede olduğunu biliyorsundur. Partnerinin ne yaptığını biliyorsundur. Bu konuda tamamen gözünün önünde açık ve net bir şeffaflık vardır. Bir anda ortadan kaybolmalar yok. Aradığında partnerinin sesini duyabiliyorsun. Benim altı yıllık bir ilişkim var. Bana soruyorlar Erdem işte kırk iki yaşına kadar geldin. Hatta böyle deyince moralim de bozuluyor. Ama genç gösteriyorsun diyorlar. Nedir sırrı? Arkadaşlar bence huzurlu bir ilişkinin olması diye cevap veriyorum. E, huzurlu bir ilişkinin olması gerçekten seni iyi hissettiriyor. Sen toksik bir ilişkinin içinde olduğun zaman insanın kendisi de o ilişkinin içinde yıpranmaya başlıyor. Mesela doğru eşi bulduğunun en büyük göstergesi aranızdaki o huzurdur ve senin aynadaki görüntündür. Gün geçtikçe daha güzelleşirsin. Gün geçtikçe daha iyi olmaya başlarsın. Uzun süreli ilişkilerde insanlar hani heyecan ölür, yavaş yavaş azalır, tutku gider diye hep söylenenler vardır ya. Doğru mudur? Doğrudur. Hani ilk günkü gibi elbette olmayacaktır. Çünkü ilk dönemki evre aşk, bağlanma evresidir. Sonra birbirini tanırsın, farklılıklarını bilirsin. Ancak bu farklılıkları ya saygı gösterip sevgiyle birlikte kabul edersin ya da bu farklılıklar çatışmaya dönüşür. Kabul etmezsin, zıtlaşmaya başlarsın. O farklılıklarınıza saygı duymaya başlarsınız ve farklılıklarınızdan beslenmeye başlarsınız. İkinci nokta bu. Yani doğru eş olduğu zaman, bakın doğru eş benzerliklerinizin olması değildir sadece. İşte zıt kutuplar birbirini çeker diye bir söz vardır ya. Evet, farklılıklar gizem yaratır. Ancak doğru eşi bulduğunda aynı noktalarda güzel anlaşırsın ama farklılıklarından da beslendiğini fark edersin. Farklılıklarınızla çatışmanız saygı çerçevesinde olur, minimal olur. Ama o farklılıklardan esas anlamda beslenirsiniz arkadaşlar. Onlar sizi büyütür. Partnerin daha sosyaldir. Onun sosyalliği seni büyütür. Belki belli konulara daha ilgilisindir. Senin ilgili olduğun konularda partnerini büyütürsün. Yani böyle bir güzel bir denge oluşmaya başlar. Şimdi tutku ve heyecan kısmına geri dönelim. Üçüncü nokta da şu, arayışlarınız sona erer. Bakın oturmamış bir ilişkide ya da böyle karşındaki partnerinin artık zaman geçtikçe, yani üç, altı ay, sekiz ay, dokuz ay, yani zaman ilerledikçe aslında bakarsın ki evet belki ilk zamanki gibi tutku, enerjiniz zaman geçtikçe olmasa bile gönlün şunu hisseder arkadaşım. İlişkinin dışında yeni heyecan kırıntıları, yeni tutkular olmuş olsa da kalbinin arayışı sona ermiştir aslında. Partnerini ileride daha huzurlu ve mutlu olacağını hissedersin. Ben kendi gözlemlerime göre söylüyorum. Bunu herkes hissetmiyor. Erkeklerde de herkes hissetmiyor. Kadınlarda da herkes hissetmiyor. Kimler hissediyor? Bakın belli bir yaşa, bilinciyle olgunluk düzeyine gelmiş insanlar hissediyor. Yani belli bir yaşta olacak ama bilinç de o olgunluk düzeyine gelmiş olacak. Her yaşta da kişi olgun olmayabiliyor. Dolayısıyla hani geçici hazlar için kaliteli, güzel olabilecek bir ilişkiyi harcamıyor işte insan böyle olduğu zaman. İşte ilişkini harcamaz. İlişkiyi kadın da erkek de harcamayacak bir bilinçtedir ve böyle ufak tefek çatışmalardan ya da böyle sıkıntılardan, problemlerden koca gemiyi yakmaz arkadaşım. O yüzden iki tarafta doğru kişi olduğunu, bir insanın bir de doğru kişi olduğunu en çok şurada değerlendirmelisiniz arkadaşlar.
E, sorunlarınızı nasıl aşıyorsunuz? Yani çatışma, sorun en çok aslında insanın hayatında birlikte olacağı kişiyle elbette sorunsuz, tartışmasız, problemsiz bir hayat olmayacak. Ancak ilk başta o problemlerinizi nasıl ele aldığınız çok önemli. Problemleri ele alış şekliniz hani birbirinize saldırır bir şekilde değil, adil dövüşürsünüz. Hani adil birbirinizle çatışırsınız, soruna çatışırsınız. Birbirinize saldırmak amacıyla olmaz. Farkındalık olduğu zaman aslında geçici hazlar için güzel bir ilişki harcanmaz arkadaşlarım. Dolayısıyla bu nokta önemli. Tabii özel ilişkisi olanlarda şuna çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Birbirleriyle böyle diplomatik düzeyde iletişimleri yok. Birbirleriyle aralarında böyle saygılı, tamam saygı önemli ama böyle bir mesafesi olan bir uzak bir iletişim yok. Birbirlerinin en iyi arkadaşı oluyorlar. Özellikle hani bu Instagram'a falan düşüyor ya böyle belli yaş gelmiş, işte altmış yetmiş yaşlarına gelmiş ama çiftler belli arkadaş gibi olmuş. E çünkü yaş ilerlediği zaman aslında bakın en önemli kalacak şey ne kalıyor biliyor musunuz? Sevgi ve iletişim. Yani yaş ilerlediği zaman hani Allah uzun ömür versin de herkese. İnsan hani yetmişinde sekseninde o düşen videolarda birbiriyle böyle kaynaşan, birbiriyle oynayan, birbirlerinin komikliklerine gülen, daha da insan çocuksulaşıyor ya. Şimdi işte içlerinizdeki çocukların anlaşması çok önemli. En iyi arkadaşı olursunuz birbirinizin. Birbirinize gülersiniz, senin de güldüğün, onun da güldüğü. Birbirinize espri yaparsınız, birlikte gülersiniz, birlikte konuşursunuz. Hani bu dediğim şey çok klasik gibi gelebilir ama en iyi arkadaşı olmak o kadar önemli ki ilerlediğinizde dediğim gibi kalacak tek şey aslında sevgi ve iletişim ve yani insan o zaman huzura çok çok daha aslında ihtiyacı oluyor. Hani en iyi arkadaşım mı? E, keyifli zamanını onunla gülüp onunla paylaşıp güzel bir randevuya çıkacağın zaman, güzel bir şeyler yapacağın zaman sana arayıp hadi şuraya gidelim, işte birlikte gidelim, birlikte onunla bisiklete binmek, belki birlikte aktivite yapmak, tutku ve cinselliğin dışında bakın arkadaşlık olarak da sana keyif veriyor mu? Bu kısım çok önemli. Beşinci bölümde de bunu söylemek istiyorum. Birey olmayı başarmış birisidir arkadaşlar. Ergenlikte çok önemli değil. on sekiz on dokuz yaşlarımızda hani birey olma mücadelesi veriyoruz zaten. O zamanki aşklarla işte otuz, otuz beş, kırklı yaşlardaki aslında ilişkilerin dinamikleri çok daha farklı ve işte birey olmayı gerçekleştirmiş olmak burada çok önemli. Birey olmakla neyi kastediyoruz? Kendi kendine yeten, kimsenin güdümünde kalmayan, kendi kararlarını veren, kendi kararlarıyla birlikte partnerinin kararlarını da değerlendiren insanı kastediyoruz aslında. Birey olmaktan bunu kastediyoruz. Karşındakinin birey olduğunu görürsün. Karşındaki birey olmayı başarmış bir kişidir. Bu birey olmakla neyi kastediyorum arkadaşlar? Hazırdır. Hazır olmayan birisiyle ne bir ilişki yaşayabilirsin, ne bir dışarı çıkabilirsin, ne evlenebilirsin, ne uzun vadeli kararlar verebilirsin. Yani ilişkiye hazır olabilmesi için bir insanın öncelikle birey olması gerekir. Birey olan bir insan da Kendi başına yaşama sorumluluğunu, yüzde yüz kendi hayatının sorumluluğunu alabilen insandır. Tabii burada kastettiğim şeyler arkadaşlar, hani şöyle bir şey vardır ya, hani kendimize yakın insanlarla birlikte olduğumuzda kendimize yakın insanlara dinamiklerini çekeriz. Bu bir dereceye kadar doğrudur, evet. Bu yüzden kendimize de soralım. Hani biz bu değerleri, biz bu söylediğim maddeleri kendi içimizde ne kadar taşıyoruz? Çünkü ilişkilerde çok gözlemliyorum. İşte bazen çiftlerde mesela cinsel çekim o kadar çok az oluyor ki, yani arkadaş bırak artık kardeş gibi oluyorlar. Hani arkadaş gibi olmaktan ben bunu kastetmiyorum. Arkadaş gibi olursun ama cinsel çekim de aranızda hala yoğun ve tutkulu bir şekilde ateşlenmek üzere bekliyordur. Çünkü bazen hani ilk baştaki gibi kendiliğinden ateşlenirken ilişki seviyesi, leveli arttıkça aslında onu ateşleyecek olan aslında çiftlerdir biraz da. Nasıl? Çünkü bilgi sahibidir artık. Farkındalık sahibidir. Partnerinin neyin hoşuna gittiğini, neyin hoşuna gitmediğini çok iyi biliyordur. Ve bildiği için de artık cinselliği de aslında yönetebilir. Artık olgunlaşmış bir ilişkinin hani güzel tarafı da budur aslında. Partnerinin nasıl romantik hale getireceği konusunda bilgi sahibi olmuşsundur. Belki işte açarsın o müziği, işte hoşuna giydiği şeyleri giyersin belki. Hani oradaki o çekimi tekrar başlatabilecek bilgiye sahiptir insan arkadaşlar. İşte bu noktada e, bu olduğu zaman cinsel çekim yeniden tutuşur. Ama başlangıçta bu cinsel çekim hiç olmadıysa, yani ilk buluşmada zaten bu tutku olmadıysa sonradan da daha zor oluşuyor. Ama başta oluşmuşsa bu cinsel çekim tekrar oluşur, tekrar ateşlenebilir. Bu heyecanı tekrar birbirinizde, bakın dozu azalsa bile tekrar ateşlenecek potansiyel birbirinizde duruyordur arkadaşlar. Ben size şunu desem, ilk günkü gibi aşkınız, cinselliğiniz taze durur desem bu gerçekçi bir açıklama. Yani gerçekten çok uzak bir açıklama olur arkadaşlar. İşin doğası gereği elbette. Önemli olan nokta o potansiyeli aslında korumak. Yani o, onu da nasıl korursunuz? Birbirinize saygıyı ve sevgiyi ihmal etmediğinizde. Çünkü saygı olmadığı zaman o potansiyel de gidiyor. Çünkü sevgiye yer kalmıyor. Sevgiyi duymadığın bir insanla da birlikte de olmak zaten uzaklaşmak istiyorsun. Sözün özü cinsel çekim hala devam ediyordur. Eşin olacak kişinin o insan olduğunu anlamak da önemli bir karar bence. Altıncı nokta, birbirinizin yanında kendi levelinizi yükseltirsiniz. Yani kendi seviyenizin en iyi hali haline gelirsiniz. Karşınızdaki kişiyle birlikte gelecek kurmak isterken vizyonunuz, kendinizi en iyi haline getirme arzunuz aslında daha fazla artar ve partneriniz de bunu destekler. Birbirinizi kısmazsınız arkadaşlar. Birbirinizi kısıtlamazsınız. Birbirinizi daha yükseltici, birbirinizi daha destekleyici olursunuz ve ortak bir vizyona doğru aslında ilerlersiniz. Yani kafalar birlikte çalışıyordur. Aynı yöne bakıyorsunuzdur. İşte şöyle yatırım yapacağız, böyle yatırım yapacağız. Yani kararlarınızı birlikte alırsınız. Ortak değerleriniz ve vizyonunuz aynı doğrultuda işliyordur.
Zıtlık başında aslında kendini belli eder. Hani birisi daha dışa açıktır, birisi daha içe kapalıdır. İşte bu zıt çekimlerle bir araya gelmişsinizdir. Hiç ortak değeriniz yoktur. Zıtlıklarınızdan da beslenmiyorsunuzdur. Şimdi burada işte böyle durumlarda hep kişi düşünmeli, değerlendirmeli, ona göre kendi kararını vermeli arkadaşlar. Ama gelecekteki partnerinle aynı yöne bakman, aynı değerleri paylaşman daha olasıdır. Zıtlıklarından beslenmen daha fazladır. Birbirinizin ailesini tanımıyorsunuz, arkadaşlarını tanımıyorsunuz. Belki hani ailenle ya da arkadaşlarınla birlikte olduğunda çok mutlu olmayacak. Ama şu var, hani burada seni ailenle, seni arkadaşlarınla hani yalnız bırakmamak için, yanında olmak için kendi iyi niyetini, fedakarlığını gösterecektir. Çok onaylamasa da, çok mutlu olmasa da kendi özenini gösteriyor durumda olacaktır. Bir yere gitmek istiyorsunuz ya da canınız bir şey yapmak istiyor ya da duygusal anlamda kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Ancak tüm bu çağrılarınıza yanıt alamadığınız birisi var karşınızda ve bahaneler bulan birisi var. Şimdi doğru partnerde şu vardır. Elbette her zaman her şekilde birbirinizin dediği olacak diye bir kaide yok. Ancak şu var. Senin nabzını yoklayan, senin hani eğer ki duygusal anlamda çağrılarına destek vermek isteyen, ihtiyaçlarına destek vermek isteyen biri olduğunu karşında görürsün. İşte bu çok önemli bir şey. Yani e, duyarlı bir partner olduğunu görürsün. Gelecekteki eş olduğunun işaretlerinden birisi de budur. Duygusal çağrıların empatisiz, şefkatsiz, anlayışsız kalmaz. İşte o anlayışı, o sevgiyi hissedersin. İşte bu noktalar arkadaşlar aslında bizim tanıştığımız kişide bir anlamda bakacağımız, böyle araştıracağımız yönler. Bu evet, bu işte arkadaşlar toparlayacak olursak bu işaretler hani gözümüzü kapalı bir ilişkiye adamadan önce ya da hayalimizdeki kişiyi oldurmaya çalışmadan önce bu işaretleri araştırmamız bize katkı sağlayabilir. Bu yüzden bu noktaları göz ardı etmemek sizin işinize yarayabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.